Merhaba arkadaşlar. Ben Erbey. Bugün sizlerle beraber YouTuber olma oyunu bölüm 6 çekiyorum. Arkadaşlar çok uzun sürer diye ben 9 milyon 300 bin oldum. 10 milyon çok az kaldı. 9 video çok kısa olmasın diye 10 milyon yapınca bir 5 milyon 10 milyon da kasılıp öyle bitireceğim videoyu. Bir de arkadaşlar artık hani şu video tutmazsa diye video patlamazsa diye artık üzülmeyin. Ben bayağı bir geliştirme yaptım. O yüzden video patlamazsa 100 bin geliyor abone. Video patlarsa 200 bin geliyor. <gasps> Aa, öne çıkan konu hedef boyunca iki katı değerdedir. Oo, kedilere çek, kedileri çek, kedileri. Kedi videosu. Yine her zamanki gibi reklamla bitireceğiz videolarımızı. Yoksa ben tıklayamam 2 saat. Yoksa arkadaşlar video 2 saat olur. 2 kat değerdedir. Yani o zaman 4 başaramazsam 300 bin gelecek. Patlamazsa 3 gelecek. Kazı patlarsa 400 bin gelecek. Oh my god. Bunlar bu 25'liklerden alırsam daha fazla para gelir. Max oldular. Merkezsel. 101. videoyu çekiyorum arkadaşlar. 101. videomuz. Aa, sesi kapatmayı unuttuk. 101. videomuzu çekiyoruz. Yayınla. Kaç bin abone geliyor? 206 bin geldi. Toplam katkı. Erbey 31 benim favori kanalım. Erbey 31 kesinlikle bir robot eminim. Neden? Kediler köpeklerden çok daha iyi. Yaşam için tek. Sana katılıyorum Erbey 31. <laughs> Aa, son 500 bin abone kaldı. Son 500 bin abone kaldı bu arada. Şey yapacağız. Ne olacak biliyor musunuz? 10 milyon abone olacağız. Ha.
10 milyon abone olacağız. 200 binden gelecek şimdi. 17 bin olacak. Sonra <laughs> 19 bin olacak. Sonra 10 milyon olacak. 19 bin mi? 19 bin ne? 9 milyon 9 19 milyon 10 milyon 100 bin olacak. Ha. Reklam. Al sana bir ekran. Kaç abone geliyor? Oo. 400 bin gelir inşallah. 200 bin daha geldi. Bakın direkt 100 binden başlıyor. Gördünüz mü? Birer puanı da 200. Dönem sonuna bakalım bir. Aa, tekrar kazandım. Mutlu musun? Umarım. Ve virüs ile yaparak çiğnedin sana merhamet göster. Gümüş lige evlada ede. Endişelenme. Hey hey, tebrikler, benim ligime ulaştın. Daha iyi bir blog olmak için bu videoyu izle. Videolarınız daha iyi hale getirmek için ipucu 9 numara inanamayacaksınız. Selam Clickbait. Bunu güvenme, bazen gerçekten sinir bozucu olabilir. Bu video gerçekten ipucu içeriyor mu yoksa bize kandırmaya mı çalışıyorsun? Ha. Şimdi bunu mu yeneceğiz yani? Çok kolay, 2000 viral puanı var adamın. Ya para istemiyorum. Neyse bakın ben buna kadar geldim ve yükseltmeyi yaptım. Bakın artık bug'a geldik. Bug'u 20 kere yükselt diyordu. 20 kere yükselteceğiz. Oo, bakın çok fazla para istiyor artık. Aa, bug geldi. Bug. Merhaba Bug. Nasılsın? Tontiş. Bug geldi arkadaşlar. Bug. İsmi Bug'muş. Ama biz onun ismini Erbey 60 İrem 31 koyalım. <laughs> İrem 31. İrem 31 selam. Ne haber İrem 31? Büyü söndün. <laughs> Bir de arkadaşlar ben oyunu bayağı bir oynadım. 3 tane konuyu gördüğünüz üzere ne yaptım?
3 yıldız yaptım. Şimdi teknoloji diye yapacağım. Sonra köpekleri yapacağız. Sonra öyle öyle 3 yıldız yapacağız bütün her şeyi. Sonra da bahçede video çekeceğiz. Bu arada 10 milyon abone olmamıza çok az kaldı. O yüzden video çekmemiz lazım. 8, 9. Son iki video çekeceğiz arkadaşlar. Sonra 10 milyar olacağız. 10 milyon. Collect, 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 collect. Tım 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 tım. 300 bin inşallah 300 bin gelir. Amin. Ya da tuttururum. Amin. Amin. Aha tutturdum valla. Son bir video. Allah'ım son bir video. Son bir video. Son bir video. Son bir video. Son bir, son bir, son bir. <laughs> Yes. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. Lay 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 lay. Son 10 milyon olduk. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. İşte sana hediyemiz. Lay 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 lay. 10 milyon olduk. Aa, yeni yer açıldı. Aa, bu açıldı. Bu yeşil şey ne? Hav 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 hav. Selam insan, bir şeye almak ister misin? Hav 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 hav. Arkada iyi mallarım var. Beni takip et. Nereye gittin? Aa! Aa! Bir satış mağazası. Video hazırlarken dükkan 7/24 açık olacaktır. Burada kanalımızla ilgili şeylere satabilirsin.
Ha, istemiyorum. Niye satıyoruz? Alsana kanki. Alın bunu alın. Alın bunu da alın. Çok iyi alıyorlar. Tamam. Verdim be. Resmi mağaza. Mağazada yeterli bir şey yok. Hav hav hav, lütfen dur. İnsanımın önünde beni utandırıyorsun. Ben mahalledenirim. Bir dakika şimdi blog anahtarlık gitti ama. Sonra bir de alacağım param gibi boşa gidecek ya. Hem o kemikler ne işe yarıyordu ki? Hem o kemikler ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyorlar acaba ya? Bu arada arkadaşlar bu oyunda 1 milyar olursak yani bakın buradan. Aa, 200 milyon da bitiyor. 200 milyon olursak yüzümü göstereceğim. Ve onun yanına tamı tamına 1000 abone olmamızı istiyorum. 200 bin abone olacağız oyunda, sonra bir gerçek hayatta 1000 abone yapacaksınız. Yüzümü göstereceğim abi. Anlaştık. Bence gayet anlaştık. Şimdi figür rafı, hız var, ışık var, seviye kurbağa saati, mevcam, iğrenç meyve, 31 seviye. Dırım dım dım. Uy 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 uy. Oo, şunu diyor. Renk anahtarı. Evet tamam, anahtarlık da anahtarlık mı? Aa, ne lan ana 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 John Dax'mış ya. Oyun beni sıkıyor, canım sıkılıyor ya oynarken. Ama sizlere video çekmekten bayılıyorum. Sizlere video çekmeyi bayılıyorum.
Ne oldu? Ve teknolojide de 3 yıldız olduk. Artık şimdi köpeklerde 3 yıldız olmamız lazım. Zaten ben bunları baya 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 geliştirdim. Yani kolayca 3 yıldız yaparız diye düşünüyorum buradaki bütün her şeyi. 3 yıldız yapacağız. Sonra 30 elmasımız olunca orada yeni bir iyilik diye bir tane video vardı. Ondan bayağı bir çekeceğiz. Onu 3 yıldız yapacağız. Sonra bahçede video çekmeye başlayacağız. Buradakilerin hepsi 3 yıldız olduğu için. Sıcağım. Al sıcağım. <gasps> 10 milyon Robux'um oldu. Uuu mıça. Tıt tıt tırırıt. Tıt tıt tırırıt. Artık Roblox'ta istediğim şeyi alabileceğim. Sonraki hedefimiz neydi? 25 milyon. Evet, aynen 25 milyon. Aa, video tutmadı be. Abonelerin yeni video bayıldı ancak konu viral olmadı. 100 bin abone geldi. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Aa, ikisinde de aynı o. Lan yanlışlıkla. Neyse burada videoyu kapatacağım ya. Canım çok sıkılıyor. YouTube'la ilgili video çekeceğim. Başka video çekeceğim. Ama 14 dakika olmuş. Çok olmamış ki. Çok az olmamış ki. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.